And his name is John C.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Haxball Online topluluğunun odalarının sahibi JDM. Bugün sizlere birinci bölümünü çekmiş olduğumuz Haxball Botlu Oda Nasıl Açılır videomuzun ikincisini çekeceğim. Paylaştığım bir altyapı botu vardı. Dediğim gibi altyapı botu paylaştığım için kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için paylaştım bunu. Şimdi farklı bir bota geçiş yapacağız ve bu bot bu sefer bana ait değil, internette paylaşılmış bir bot. Direkt Google'a girip haxball futsal v3 bot yazarsak çıkar. Bu bota geçtiğimizdeki sebep tamamıyla hazır bir bot olduğu için bunu geliştirmeye yönelik ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Vazar 94 isimli arkadaşımız nereden bakarsanız 2 yıl önce, hatta 3 yıl önce botu paylaşmış. Biz level 4 botunu alacağız çünkü tam geliştirilmiş hali level 4. Bunun üstünden biz kendi geliştirmelerimizi yapacağız. Bu botun kodunu alıp direkt kaydediyoruz. Ben aldım. Direkt botumuzu açalım. Hemen açalım. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu kopyaladım. Yapıştırdım. Açtım. Onaylamamı da geçiyorum. JDM nickimi de yazdım. Çalışıyor. Bot haliyle İngilizce olduğu için biraz uğraşmanız gerekecek ama ilerleyen süreçte eğer videolara olan ilgi artarsa ben bunu Türkçe çevrilmiş halini sizlerle paylaşacağım. Map'ine aldanmayın, futsala çevirebilirsiniz. Veya başka big map'lerine çevirebilirsiniz ki big map'in nedir büyük ihtimal. Eğer yapamayan arkadaşlar olursa bir sonraki videoda da map'i nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Şimdi bazı arkadaşlar demiş ki ben kendime admin veremiyorum.
Nasıl? Aslında basit bir şeydir. Wiki sayfasında nasıl yapacağınıza dair argümanlar mevcut. Set player admin argümanını bulduğunuz zaman zaten nasıl kullanacağınızı söylemiş size. Ben size kısaca göstereyim. İlk olarak odadaki kişilerin verisini çekmemiz lazım. Onun için room get player list parantez aç kapa yaptığınızda odadaki kişileri gösterir ve herkesin kendine özgü bir ID'si vardır. Benim ID'm 1. Peki kendime nasıl yetki vereceğim? Room set player admin parantezimi açtım. ID'm 1 burada yazıyor. Virgül true yazdıktan sonra buraya önemli noktalı virgülümü koyuyorum ki yazdığım komut çalışsın. Gördüğünüz gibi adminliğim var. Peki adminliği verdim, nasıl alacağım? Çok kolay. Aynı şekilde set player admin yazıyoruz. Parantezimizi açıp ID'mize girip buraya false değerini yazdığımız zaman kişilerin adminlik yetkisi alınır. Peki odaya girmeden birini banlamak istiyorsunuz veya kicklemek istiyorsunuz. Hemen room kick player parantezimizi açtık. Benim ID'm 1. Buraya false yazıyorum ki kicklensin. Eğer kişinin banlanmasını isteseydim buraya true değerini verebilirdim. Diyelim ki sebep belirtmek istiyorsunuz. Hemen buraya örnek veriyorum. Ne diyelim? AFK parantez kapat. Bu şekilde atabilirsiniz. Sebep girmeden atabilirsiniz. Sorun olmaz. Gördüğünüz gibi kicklendim. Yetki alıp vermeyi, banlatmayı gösterdik. Peki ben konsolla uğraşmak istemiyorum. Odama yetkili birisini aldım. O kişi bir komut girdiğinde yetkili olsun istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Hemen geliyoruz botumuza. On player chat'imizi açıyoruz. Buluyoruz daha doğrusu. Bunun hemen en alt kısmına geliyoruz. Hemen en alt kısmı, bu arada on player chat'e koymanız lazım. Chat ile alakalı birçok şeyi burada kullanmalısınız. Şimdi hemen if yazıp parantezimizi açıyoruz. Ardından mesaj iki tane eşittir işareti. Diyelim ki ne olsun? Haxball Online 100 kişinin mesajı bununla eşitse dedikten sonra tırnağımızı kapatıp parantezimizi kapatıyoruz. Ardından köşeli parantez açıp alt satıra inip tıpkı konsolda yazdığımız argümanı da buraya ekliyoruz. Room set player admin Ardından parantezimizi açıyoruz. Buraya player ID yazıyoruz ki niye player ID yazıyoruz? Bu komutu kullanan kişinin ID'sini bu player.id vasıtasıyla verisini çekiyoruz. Virgül true yazıyorum. Daha sonrasında parantezimi kapatıp noktalı virgül koyuyorum ve buraya return false diyorum. Buna da aynı şekilde noktalı virgülümü koyuyorum. Hemen test edelim. Çalışıyor mu? Niye yapamadım? Kapatalım, açalım. Enter'a basalım. Niye yapamadım? Çünkü niye yapamadım? Köşeli parantezlerden bir tanesini eksik yapmışız. Hemen köşeli parantezimizi de kapatıyoruz. Geliyoruz, sayfamızı yeniliyoruz. Konsolumuzu açıyoruz. Robot doğrulamasından da geçiş yapıyoruz. Bakalım. JDM, evet. Odamda herhangi bir anormallik var mı? Yok. Hemen komutumuz neydi? Haxball online 100. Gördüğünüz gibi adminliğim verildi. Çok basit bir şey. Birçok kişi bu konuda hani muzdaripmiş. Ben bana konu hakkında yardım isteyenleri daha çok wiki'ye yönlendiriyorum. Çünkü benim amacım prim kasmak veya başka bir şey değil. Tamamen öğretmeye yönelik çalışıyorum. Kendi bildiklerim doğrultusunda öğretmeye çalışıyorum. Bu botu aklınıza gelebilecek şu an aktif Türk sunucuları, yabancı sunucularda olmak üzere herkes altyapı olarak bunu kullanıyor. Bazı arkadaşlarımız zaten çeviri yapmadan kullanmış, yarım yamalak çevirmiş. Dediğim gibi eğer talep olursa, videolara ilgi artarsa ben bunu çevrilmiş şekilde paylaşacağım. İkinci bölümde bunları gösterdik. Üçüncü bölümde bot içerisinde mute sistemi var. Onu göstereceğim. Renkli admin chat'i göstereceğim. Daha doğrusu adminin yazısını renkli olarak göstereceğim. Oyuncuların yazdığı renkli isim, bunu göstereceğim. Güzel işler yapacağız. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın.